Kendine güven sorunu yaşadığınızda sadece pozitif düşünerek bunu aşamazsınız. Çünkü özgüven bilinçaltına yerleşmiş inançlardan kaynaklanır. Hayatında hiç keşke daha özgüvenli olsaydım dediğin anlar oldu mu? İşini yaparken, birine duygularını açarken ya da sadece kendin olmak isterken. Eğer cevabın evet ise işte bu video senin için hazırlandı. Özgüven öğrenilebilen bir şeydir. Özgüvensizliği öğrendiğiniz gibi. O halde gelin özgüveni öğrenelim. Öncelikle müdahale edeceğimiz ve savaştığımız şeyi aslında iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü düşmanı tanırsan onunla mücadele etmek çok daha kolaydır. Peki özgüveni nasıl tanımlarız? Özgüven aslında zihnimizin bize vermiş olduğu olur, ben bu işi yapabilirim, ben bu işin altından kalkabilirim, ben başarabilirim, ben değerliyim gibi iç sesleri yönetebilmektir aslında. Ancak ne yazık ki zaman içerisinde iç sesler bastırılır ve bazen de otomatik hale gelir ve bilinçaltı da bu otomatik tepkileri kaydeder ve aslında sizin hayatınıza özgüvensizlik olarak yansır. Çocuklukta duyduğunuz eleştiriler, başarısızlıklarınız, geçmiş deneyimleriniz, kendi düşünsel inançlarınız veya çıkarımlarınız ve de en önemlisi kendinize sorduğunuz sorular. Her biri size özgüvensizliği tekrar aşılayabilir. İşte bunların her biri bilinçaltımıza işler ve biz fark etmeden kendimizi geri plana atılmış olarak buluruz ya da hiç bulamayız. Oysa ne demiştik? Kendine güvenmek, özgüven öğrenilebilen bir şeydir. Aynı kas yapmak gibi, aynı yeni bir bilgi öğrenmek gibi. Eğer doğru tekrarlar yaparsan beyin yeni yollar oluşturur. Buna nöroplastisite denir. İşte burada da o bağları güçlendirebilmek için zihinde yeniden özgüven programlaması yapmak gerekiyor. Bilinçaltını programlayabilmek için kısa bir formül geliştirdim. Formülümüz şu şekilde: olumlama artı duygusal bağlanma eşittir programlama formülü. Aslında bunu Mart 2025 yılında kişisel gelişim kategorisinde en fazla satan kitabım olan Bilinçaltı Programlama kitabında anlatmıştım. O kitaba ulaşmak isterseniz buradaki bağlantıdan da ulaşabilirsiniz. Şu anda bu videoyu oluştururken dahi kişisel gelişim kategorisinde en çok satan kitap olma özelliğini koruyor. O formülü gündelik hayatımıza şu şekilde uyarlayabiliriz. Her sabah uyandığınızda aynaya gözlerinizin içine bakarak ben değerliyim, yapabilirim gibi bir cümleyi sürekli tekrar edin. Ancak bu tekrarı yaparken duygularınızı katın.
Ve her söylediğinizde duygularınızı hissetmeye çalışın ve tekrar edin. De bu kadar. Burada her sabah ve sabah saatlerinde olması son derece önemli. Mümkün mertebe sabah saatlerinde ilk yaptığınız şey olmalı. Bunu sürekli hale getirdiğinizde Telkinler Rehberi kitabımda da anlattığım gibi bilinçaltınız sürekli tekrara maruz kaldığı için bunu er veya geç kabul etmeye başlayacaktır. Çünkü bilinçaltı ilk etapta yabancı düşüncelere karşı bir savaş başlatır. Çünkü o düşünceler ona düşmandır ve bilmediği şeylerdir. Ve bilmediği şeyler de bilinçaltı için tehlikelidir. Ve siz her sabah uyandığınızda ilk bu cümleyi tekrar ettiğinizde bilinçaltı artık bu düşünceyi yabancı saymaktan vazgeçecek. Böylece bilinçaltının özgüvene karşı o savunma mekanizmasını kendi avantajınıza çevirebileceksiniz. Sadece bilinçaltınızın direnci, sizin yaşantınız ve inancınızın blokaj türüne göre bu birkaç gün içerisinde de gerçekleşebilir, birkaç ay içerisinde de. Bu tamamen bilinçaltınıza ve özgüven blokajınıza bağlı. Ama er veya geç kabul edecektir. İnsanlar genel olarak küçük başarıları çok fazla önemsemez. Ancak bu çok büyük bir hatadır. Oysa çok ufak bir başarı dahi bilinciniz, beyniniz ve zihniniz, en önemlisi de kendiniz için çok büyük bir olaydır. Bu büyük bir başarı daha büyük başarılar için bir referans oluşturur. Mesela şu anda bu videoyu izlediniz mi? İzlediniz. Bu küçük bir başarıdır. Diğer birçok insan izlemeyecek. Onlardan ayrılan bir özelliğiniz var. Çünkü şu anda bir farkındalık seviyesi geliştirdiniz ve işte bu kutlamaya değer. En son ne zaman başarılarınızı hatırladınız veya onları kutladınız? Başarının büyüğü ve küçüğü olmaz. Başarının anılması ve anılmaması vardır. Beyniniz küçük başarıları sever. Her küçük adım ve başarıda özgüveninizi artıran dopamin salgılatır. İşte bu nedenledir ki her gün kendinize küçük hedefler belirleyin. 3 kilometre yürümek, bir şeyler yazmak, bir kursun ilk bölümünü bitirmek ya da 10 dakikalık bir video izlemek ya da 10 dakikalık kişisel gelişim videosu izlemek ya da videolarımdan birini izlemek. Küçük hedefler. Bu küçük hedefleri tamamladığınız anda beyniniz evet başarabiliyorum, Yapabiliyorum, hedeflerimi gerçekleştirebiliyorum diye artık özgüveninizi artırmaya başlayacak. İşte bu kayıtlarda özgüveninizi artık tavan yaptırmak için bir referans kaynağınız haline gelecek. Böylece duruşunuz, düşünceleriniz ve duygularınız değişmeye başlayacak. Ve bu da hedeflerinizi daha hızlı bir şekilde, daha özgüvenli bir şekilde, kendinden daha emin bir şekilde yürümeniz için size büyük bir avantaj sağlayacak. Harvard Üniversitesi tarafından yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Güçlü bir duruş testosteronu artırır ve stres hormonu kortizolunu düşürmektedir. Kısacası beden diliniz dahi zihninizi şekillendirebiliyor. Mesela şu anda beni dinliyor musun? Nasıl dinliyorsun? Öne doğru çökmüş bir şekilde mi? Yoksa daha dik ve kendinden emin bir şekilde mi? Duruşunuza bir bakın. Omuzlarınız nasıl? Göğsünüz nasıl duruyor? Nasıl bir beden yapısına sahip? Nasıl dinliyorsunuz? Her birini daha özgüvenli bir hale getirin. İşte böylece bu video bitene kadar dahi özgüveninizdeki değişimi rahatlıkla fark edebilirsiniz. İşte beden dilinizi kullanarak günde sadece 2 dakika kendinize ayırarak özgüveninizi beden diliniz aracılığıyla da güçlendirebilirsiniz. Günde 2 dakika. Eller belde, göğüs önde, dik bir şekilde dururken duygularınıza odaklanın. Ve sonra bu duyguyu hissederek yürümeye başlayın. Duygularınıza odaklanarak ve her adımla birlikte özgüveninizin arttığını hissederek. Aslında insanoğlu farkında da olmasa da her gün kendisine sorular sorar ve bu sorular neticesinde kararlarını alır. Yani bir nevi sorular eşliğinde düşünüyoruz ve bundan dolayıdır ki bilinçaltı sorulara cevap verme eğilimine sahiptir. Ve bu sorulara bilinçaltı otomatik olarak tepkiler verir. Ancak bunu fark edip bilinçli bir halde o sorulara cevap verdiğinizde bilinçaltınız değişmeye başlayacaktır. Mesela kendine neden bu kadar başarısızım diye sorduğunuzda bilinçaltınız başarısızlığınıza odaklanacaktır. Ancak geçmişte hangi zorlukları aştım diye sorduğunuzda bilinçaltınız neleri başardığınıza yönelik zihninizi yönlendirmeye başlayacaktır. Böylece güçlü yanlarınızı ön plana rahatlıkla çıkarabileceksiniz. İşte buradan da anlayacağınız üzere özgüven sorunu yaşayan insanlar kendi kendilerine sürekli olumsuz sorular sorarlar. Hakkımda kötü konuşurlarsa, Ya kaybedersem, ya bana güvenmezlerse, ya beni beğenmezse benim hiç şansım yok ki. Ya yine şanssızlığım tutarsa ve böylece bu soruların tamamlayıcıları zihinde size hemen cevap olarak gelir. Ve böyle sorular sonrasında artık ruh halinizin nasıl olacağını anlayabilirsiniz, değil mi? İşte bu dahi başlı başına özgüveninizi mahvetmeye yeter. Özgüven bir gecede kazanılmaz. Bu bir sürecin eseridir. Bu videodaki teknikleri sadece 3 hafta kendinize uygulayın ve farkı görün. Ve sonra gelin bu videonun altına yorumunuzu yazın. Böylece kendi kendinizde bağlamış olursunuz. Bu videoyu izledikten sonra eğer bu teknikleri uygulamaya karar verirseniz hemen başladım yazın ve 3 hafta sonra bakalım cevap yazacak mısın? İşte bu dahi hedeflerine giden yolda ilk adımın olabilir. Artık özgüvenini ve hayatını değiştirebilecek o becerilere sahipsin. O bilgiye sahipsin, o farkındalığa sahipsin. Geriye tek bir şey kalıyor. İlk adımı atmak. Yani bu videonun altına başladım diye yazmak. O halde siz başlarken ben de sizler için bir sonraki videoyu hazırlamaya başlayayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın. Ben Bilalhan Çağatay.